Yorumhane kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir yaka mikrofonunun kutu açılışını ve ses analizini yapacağız. İnternette Boya M bir ve Snopy marka, e, yani şu ürün tavsiye ediliyordu. Ben de Boya M birdense bunu denemek istedim arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bunun kutu açılışını yapacağız ve ses analizini de videoya eklemiş olacağız. Şimdi bu ürün Snopy marka S N yüz M modelinde bir ürün. Ürün D S L R kameralarda, bilgisayarda, akıllı telefonda ve profesyonel, e, kameralarda kullanılabilecek bir yaka mikrofonu. altı metre uzunluğunda kablo uzunluğu olduğu için özellikle seçmek istedim ve pille çalışıyor arkadaşlar. Şimdi kutusunu açalım. Kutusunu açınca karşımıza şöyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. Öncelikle şunu açmak istiyorum. Şu bir tane kese. Çok da kaliteli bir tane kese. İçerisinde, e, şey, bu yaka mikrofonunu tutuşturmak için kullanılan şey var. Bir de yanılmıyorsam, e, sünger var arkadaşlar. Şunu da şöyle bir kenara bırakayım. Şimdi şöyle bir şey var üstünde. Bir tane malzeme var. Onu da çıkardım. Karşımızda şöyle pilini düşürdüm. Karşımızda şöyle bir şey var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kablo uzunluğu altı metre ve ince de değil. Şimdi şöyle çıkarayım. Daha doğrusu şunu da böyle bırakayım. Şimdi mikrofonun girişi şu, buraya sünger takılacak. Ee, şu normal, e, fotoğraf makinesi girişi. Şunu şöyle çekince, e, telefonlar için, akıllı telefonlar için, e, uygun hale geliyor arkadaşlar. E, dediğim gibi buraya sünger takıldıktan sonra, e, kullanıma hazır oluyor. Şurada, e, yedek sünger ve yedek şu ataç gibi olan, e, mandal gibi olan şey <clears throat> daha doğrusu var. Kablo, e, ince değil ve çok da böyle kullanışlı bir şeye benziyor. Ben, e, ses analizini de, e, videonun sonuna zaten ekleyeceğim arkadaşlar. E, daha farklı kutunun içerisinde bir tane pil Ee, bir kullanım kılavuzu. Bir de ne olduğunu anlayamadığım bir şey var arkadaşlar. Artık ne için kullanılıyor bilmiyorum. Ee, video bu kadar arkadaşlar. Ee, devamına da zaten ben e, ses analizini ekleyeceğim. Ee, siz de kendi yorumlarınızı ve kendi kullandığınız yaka mikrofonu ile ilgili e, yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben e, sesi daha kaliteli bir ses elde etmek için bunu kullanıyorum. E, ses e, denemesini de videoya ekleyeceğim arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Şu anki ses kaydını yaka mikrofonu, mikrofonuyla yapıyorum arkadaşlar. Önceki e, ses kaydı kulaklıkla yapılıyordu. Bu sebeple aradaki farkı anlamanız için özellikle yaka mikrofonunu kullanmaya başladım. E, sizlere tavsiyem, hangi ürünü alırsanız alın. Öncelikle o ürünle ilgili videoları izleyin. Ben bunu almadan önce bir sürü video izledim. En fazla tavsiye edilen yaka mikrofonlarından bir tanesi Boya M bir'dir. Bir tanesi de Snopy markaydı. Ee, o sebeple ben özellikle bunu seçtim. Diğer ürün de kalitelidir eminim. Ee, sizler de, sizlere tavsiyem de almadan önce bu tarz şeyleri e, videolarını izleyin, analizlerine bakın. Çok pahalı bir şey olmayabilir ama aldığınız ürünü en azından tanıyın derim arkadaşlar. Videomuz bu kadar. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler.